Helalleşmeye gelecekmiş. Ya sen önce helalleşmeye gideceksen gel Diyarbakır anneleriyle helalleş.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na bu sözlerle seslendi. Kılıçdaroğlu'nun istismar davasındaki tutumuna tepki gösterdi.
on yaşında, on bir yaşında, on iki yaşında, on üç, on dört, on beş yaşındaki kızları Kandil'e kaçıranlar var ya, onlarla kol kola gezmeyi bırak. Onlarla beraber olmayı bırak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mardin'de düzenlenen Türkiye Yüzyılı ve Gençlik Buluşması programında kürsüdeydi.
Mardin ziyaretimiz vesilesiyle sizlerle beraber
Helalleşme çağrısı üzerinden C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
bir taraftan onlarla dirsek temasında olacaksın. Bir taraftan onlarla beraber seçime girmenin hazırlığında olacaksın. Bir taraftan altılı masanın altına da onları sokmaya çalışacaksın. Bu nasıl helalleşme? Kimi aldatıyorsun ya? Kimi kandırdığını zannediyorsun?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mardinli gençlerin sorularını da yanıtladı.
Seçim normalde Haziran'da denildi. Ama Mayıs'ta olacağını da söyleniyor. Başkanım, bununla ilgili sizden bir tüyo alabilirsek ona göre plan çizeceğiz kendimize.
Şimdi acele etme diyordum ha.
<laughs> Tamam başkanım.
Çünkü Cumhur İttifakı olarak şöyle bir dertleşelim, oturalım inşallah. Ondan sonra tiyoyu değil de gerçeğini biz size veririz.
Gündeminde NATO görevine Ege'deki Yunan tacizi ve Türk jetlerinin buna anında verdiği karşılık da vardı. Atina yönetimini uyardı.
Dün veya bugün gene Ege'de bazı çılgınlıklar yaptılar. Tabii bizimkiler de gerekeni yaptı. E ya yapma işte, rahat dur. Bizimle uğraşma. Bizim sizinle Ege'de dalaşma diye bir şeyimiz yok. Sizin gibi gençlerle beraber evvelallah biz o birilerine bir gece ansızın gelebileceğimizi gösterdik ve göstereceğiz.